Adım adım ekspertizden merhaba değerli arkadaşlar. Aracımız Seat, motor kaputundaki folyoyu inceleyeceğiz birlikte. Aracımızın motor kaputunda bulunan folyonun 3 veya 4 milim kaputun uç kısımlarından içeriye doğru kesildiğini görüyoruz. Bu yöntem birçok araçta kullanılıyor. Bazı yöntemler var. Aracın kaputun iç kısmına doğru pay bırakılarak içeriye yapıştırılıyor. Bazılarında ise böyle 3 milim, 2 milim biraz daha kaputun iç kısmında kalıyor. Bu şekilde ayarlanabiliyor. Şimdi bu şekilde ayarlayabilmemiz için arkadaşlar buradan haliyle kesmemiz gerekiyor. Bunu tartışacağız. Bakın, mikron değeri olması gereken 100, 120, kaputun üzerinde folyo var. Folyolu olan kısım 300 mikrona kadar çıkabiliyor. Bunun daha yüksek mikrona çıkanları da var. Şimdi arkadaşlar kaputumuzdan folyoyu söktük. Şimdi göreceklerimize bakalım. Kaputtan folyoyu söktükten sonra biraz daha yakından göstermeye çalışıyorum. Kaputun üzerinde 3 veya 4 milim içerideyiz arkadaşlar. Bu içerideki çizik, yani folyoyu taktıktan sonra veya taktırdıktan sonra oluşan çizik o folyonun kesildiği yeri işaretliyor. Yani kaputumuzun üzerindeki folyoyu söktükten sonra arkadaşlar orada maket bıçağı kullanılarak folyonun kesildiği noktada hala folyo varmış gibi bir çizik meydana geliyor. Yani biz folyoyu neden yaptırıyoruz? Aracımızın motor kaputunu korumak için. Neyden koruyoruz? Aracın kaputunu çiziklerden, oluşabilecek hasarlardan ve aşınmalardan dolayı kullanıyoruz. İşte kuş pisliği, böcek lekeleri, yağışlardan kaynaklanan zararları engellemek için kullanıyoruz. Ama bu işlemi yaptırırken aynı zamanda da kaputumuzu çizdiriyoruz. Peki bu durumu engelleyecek bir yöntem var mı arkadaşlar? Elbette ki var. Kaputun iç kısmından kesmek değil, dış kısmından pay bırakarak içeriye katlanarak yapılabilir mi? Evet, bu şekilde bir teknik de var. Bu şekilde bir tekniğin kullanılması benim için şu an görmüş olduğumuz kesme işleminden daha da sağlıklı olacağına inanıyorum arkadaşlar. Bununla da ilgili zaten görüntü almıştım. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın, kaputun uç kısmından pay bırakılıp içeriye doğru katlanma durumu aynen bu aracımızda olduğu gibi. Yani içeriden bu şekilde çok güzel bir görüntü olmayabilir ama en sağlıklısı bu diye düşünüyorum.